Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandır inceleme videosu fırsatı bulamamıştık video için. Şimdi bu videomuzda TRAXXAS'ın yeni drift aracını inceleyeceğiz. TRAXXAS 4 drift aracı, Mustang kepli bir araç, kırmızı bir model. Şimdi gelin kutumuza bir bakalım. Kutumuzun boyutları aşağı yukarı bu kadar. Çok fazla bir büyük bir kepi yok. Kumandası vesairesi ıvır zıvır eşyalar içerisinde. Şimdi gelin bir kutu açılışına geçelim. Kutusunu açalım. Ondan sonra size detaylarını gösterelim arkadaşlar.
Gazı aç, tozu dumana kat, RC araçla drift yap hızlıya. Lastikler kayar, toprak uçuşur, offroad macerası her an başlar. Uzaktan kumanda elimde, yola düşerim. Adrenalin dolu anlar kalbimde hissederim. Drift pistinde dönerim, lastikler yanar. Offroad parkurunda zirveye tırmanırım. RC model araçlarla eğlenceye doyarım. Bu tutkum sonsuz, ben bir RC araç aşığım.
Evet arkadaşlar, aracımız görmüş olduğunuz gibi karşınızda Mustang bir kepi var. Bu şekilde kırmızı, bordo, oldukça detaylı görünüyor. Işık kiti yok şu an kepimizde. Üzerinde drift lastikleri var. Aracımız 4x4 değil, sadece arkadan çekişli. RVD bir araç ama detayları oldukça güzel. Bazı nikelajlı parçalar var. Jantların etrafında var. Şu şekilde gösterelim. Size de detaylı olarak göstereceğiz. Şimdi Traxxas'ın yeni bir drift aracı üretmesi, evet daha önce de birçok araçları vardı. 4x4 olsun, hızlı olsun, touring, işte hoplama zıplama bir sürü araç vardı. Şimdi bu sene drift aracı üzerine de bir yoğunluk göstererek böyle bir araç çıkardı. Ve araç 4x4 değil, drift aracı ama tabi bazı özellikleri şu an güncel değil. Yalnız bunun şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Cap'te görmüş olduğunuz gibi klipslerimiz yok. Alt tarafı da şu şekilde. Şurada bir önde bir de arkada olmak üzere iki tane klipsi var. Bunlara otomatikman bastığımız zaman aracın kepi çıkıyor arkadaşlar.
Ve bu şekilde ayrılıyor. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir cap clip sistemi var. Bu sistem aslında bizim yeni nesil bu Bronco'larda, TRX4'lerde de aynı sistem var. İki tane clips vasıtasıyla cap çok kolay bir şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Şimdi araç İstanbul'da Çağrı hocamızın aracı. Ona da buradan teşekkür ediyoruz video için. Biz de bunları size göstermeye çalışıyoruz ki neden? Bu tabii profesyonel drift araçlarına başlangıç için güzel bir set arkadaşlar. Yani ben toplamayla uğraşmak istemiyorum. Hazır bir sistem, hazır bir kit alayım diyorsanız böyle bir şey olabilir. Kyosho'nun da şimdi bu şekilde araçları var. Team Associate, onun da güzel bir iki tane başlangıç seti araçlar var. Şimdi bunların da tabii onların klasmanında olması yavaş yavaş güzel. Böyle hazır kitlerin çıkması iyi. Tabii toplama bizim profesyonel drift araçlarının yerini tutabilecek mi? Onu zamanla değişen bazı parçalarla vesaireyle güncellemelerle göreceğiz arkadaşlar. Ama şu an tabii bu haliyle bizim pistlerde çok uygun değil. Niye uygun değil? Aracımız fırçalı bir motor var arkadaşlar. Traxxas'ın 21T motoru, 550'lik bir motor var. Fırçalı bir ESC'si var. XD5, bu diğer 4 Tech araçlarında da bu ESC vardı. Kendi konnektörü burada, pil kutusunu yan tarafa koymuşlar. Şurada alıcı kutusu, ön tarafta servo ve drift lastikleriyle güzel bir kombinasyon olmuş. Bu arada aracın arkası kilit diferansiyel. Drift için daha yatkın olması için. Şu lastikler biraz yumuşak. Muhtemelen şunlar biraz daha sert. İçerisinde bu şekilde 4 tane de set var. Burada kullanma kılavuzu, stickerlar vesaire. Aracın detayı, görselleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelin bir daha detaylı olarak bakalım. Size içerisini gösterelim. Şimdi uzaktan belki anlamayan arkadaşlar olabilir.
Aracımızın da iç kısmı bu şekilde. Cap clipslerini bu şekilde göstermiştik. Önde ve arkada 2 adet. Bunlar cap'in içerisinde bir sistem vasıtasıyla düğmeye bastığınızda otomatikman açılıyor arkadaşlar. Diğer araçlardaki cap kuleleri bunda yok. Fırçalı bir motorumuz var. Fırçalı bir ESC'miz var. Traxxas'ın XD5 ESC'si var. Servomuz buradaki alıcı kutusunun altında. Burada da alıcı kutumuz mevcut. Aracımız RVD bir araç. 4x4 değil. Süspansiyonları ideal. Yani başlangıç için güzel bir araç. Dönüş açısı vesairesi gayet yeterli. Şu an için söylüyorum. Tabi ilerleyen zamanlarda bunlar da güncelleme vesaire olabilir. Mod parçaları gelebilir. Kilit diferansiyel var. Drift'e biraz daha odaklı olması için muhtemelen bu şekilde yapılmış. Kepi de bu şekilde Mustang bir kepimiz arkadaşlar. İç kısmımız da bu şekildeydi. Tabi birkaç deneme yapıldı araçta. Onun videolarını ekleyeceğiz. Gövdemiz plastik bir şasiye sahip. TRAXXAS genelde 4 Nitro aracında da bu şekildeydi. Bunda da böyle elektrikli diğer araçlarda 4x4 olan modelde plastik bir araç.
Kumandamız da bu şekilde arkadaşlar.
Kumandamız 3 kanallı. Burada da yeni nesil bir düğmemiz var. Eğer ışık kiti vesaire takmak isterseniz buradan kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Bluetooth linki var arkadaşlar. Burada da bizim telefondaki Bluetooth uygulamasında, Traxxas'ın kendi uygulamasında işte hızını, sıcaklığını vesairesi bazı bilgilerini alıcıdan alıp ekrana yansıtıyor. Onu da ekranı şuralara bir yere koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunun tabi mavi, yeşil, bordo gibi 3-5 tane renk seçeneği vardı. Dediğim gibi başlangıç için güzel bir seçenek olabilir. Ben etliye sütlüye karışmayayım, toplamadan anlamam diyorsanız olabilir arkadaşlar. Ama pist odaklı bir araba mı onu söyleyeceğiz. Şu an için değil. Niye? Üzerinde fırçalı bir set var. Çok verim alınamaz. Yani bu setin değişmesi lazım. Bazı steering ayarları şu an stok halde olduğu için onların elden geçmesi lazım. Drift lastiklerinin mukavemeti biraz yumuşak. Bunların pistin zeminine göre seçilmesi lazım. Dediğim gibi yeni başlayacak arkadaşlar için makul bir araç olabilir. Ama onun haricinde bizim pistlerde çok uygun bir araç değil. Kepi de bu şekilde bir tık bir tık bastık mı yerine oturuyor arkadaşlar. Süspansiyonlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aracın sürüş videolarını da Part 2'de ekleyeceğiz. Şu an dışarısı biraz yağışlı, yağmurlu. Bir arabayı toparlayalım. Pilini vesairesini şarj edelim, ayarlayalım. Sürüş videolarını da size göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Bizleri desteklemeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki araç tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.